En İyisi Gezmek programında bazen röportajlar başlamadan önce de çok doğal cümleler kullanılıyor. Güzel muhabbetler oluyor. O an, her an, her dakika tabii kameranın kayıtlı olması mümkün değil. Ben kameraman arkadaşım Murat'tan önce geldim buraya. Şu kapıyı açacaktım. Kapının öbür tarafındaydım. Müsaade var mı dedim. Abi ne dedin? Gel abi. Gel. Ben müsaade var mı deyince ne dedin abi?
Basına açık dedik kapılarımız.
Basına açıktı abi kapılar. <laughs> Onun için biz de basına kapıyı açtık. Gel abim benim. Aynen öyle oldu. Basına açık kapılar dedi. Oo bakın falan güzel. Maşallah. Abla kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Şöyle sizi şöyle alabilir miyiz? Aman gelin bakayım. Gel bakayım annem. Gel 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 gel. Au, oh oh. Şuraya bakın, cennet gibi yer vallahi billahi ya. Vallahi ben böyle oyaya dışarıdan baktım, çalışmaya baktım. Şöyle 30-35 yaşında böyle biri çalışıyor zannettim. Ama maşallah kilo olmayınca, devamlı da çalışınca
Devam çalışmıyoruz biz, arada çalışıyoruz. Biz İstanbul'da oturuyoruz.
ara sıra. Evet, plakadan anladım.
Yazlık geliyoruz burada.
Yazdan yaza mı geliyorsunuz?
Evet.
Hangi ay geliyorsunuz?
15, bir hafta oldu geleli.
Bir hafta oldu. Şimdi artık Eylül-Ekim'e kadar buradasın.
Buradayız kısmetse.
Bu köyün kızısın.
Evet, bu köyün kızıyım.
İsim?
İsim Resmiye Avcı.
Resmiye Avcı.
Evet.
Kaç yaşındayız Resmiye anne?
Yaşımı 65.
65. Ama maşallah 65 yaşında çalışıyorsun. İsim ne abi?
Raşit Avcı.
Raşit Avcı. Raşit abi sen de 70.
Geçtim. Biri geçiyor, bir iki geçiyor.
Geçtin mi? Kaç yıllık evliyiz?
51 doğumluyum. Hemen hemen 45 sene.
Hemen hemen 45 senedir evlisiniz.
Evet.
Yalnız burada değerli dostlar gözlerin %80'i yeşil ya da mavi. Raşit abi.
Vallahi benim gözler mavi
O
Senin gözler?
değil.
Gönenli.
He?
Gönenli o.
Sen Balıkesir Gönenli misin? Gönenli hocanın oradansın sen.
Evet, Mehmet Efendi'nin orada.
Kaplıcaların oradansın sen. Sizin orada oteller var, bilirim orayı.
<laughs>
Gittim geldim ben oraya. Kaplıca otelleri, Türkiye'nin en iyi kaplıca otelleri, en şifalı suları Gönen'de desek yeridir. Şimdi Türkiye'mizin her noktasında kaplıca çıkıyor ama Gönen kaplıcaları en eskilerinden biri. Abi yengeyi çalıştırıyor. Ya ben 1,5 saattir oradan bir izleme yaptım.
Ben de çalışıyorum.
<laughs> Yenge bizzat eliyle toprağa dokunuyor, fideleri ekiyor. Sen de makineyi almışsın tır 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 tır.
Evet.
Raşit abi nasıl olacak bu iş?
Herkes işini yapıyor be kardeşim.
Raşit abi ay yıldızlı bayrağı da oraya asmışsın.
Tabii. Özümüzde var bizim. Özümüzde.
Öyle mi diyorsun?
Tabii, tabii. Tabii, ne demek, ne
Sevdalısıyız diyorsun değil mi?
Türkiye sevdalısı.
demek.
He?
Türkiye sevdalısı.
Türkiye sevdalısı mıyız?
Evet.
Yani diyorsun ki benim iki tane sevdam vardır. Birisi bayrak ve vatanım, birisi de Raşit diyorsun. Doğru mu?
Evet, doğrudur efendim.
Senin için geçerli olan nedir abi?
Benim içinde vatan, bayrak, millet bunlar her şeyin üstünde gelir.
Allah sizlerden razı.
Eşim bile sonra gelir yani.
Allah senden razı olsun diyoruz. Çünkü vatanın, milletin bayrağın olmazsa ne eşin olur ne işin olur abi.
Tabii.
Doğru mu abi?
Doğru mu anneciğim benim?
Doğrudur, doğrudur.
Eyvallah. Sen ne ekiyordun annem?
Domates.
Domates ekiyorsun. Şimdi ekeceksin, ne zaman alacağız inşallah ürünleri?
Bir ay sonra.
Bir ay sonra alacağız.
İnşallah başlayacağız.
Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Zeytini vaktinde ekersen, hasatını iyi yaparsan bir bakmışsın zeytin yağ olur. Doğru mu abi? Hazırlıklar yapılmış. Köylü her zaman hazırlıklı değerli dostlar. Mutlaka ama mutlaka odunu hep hazırdır. Bak odunlar hazır. Bahçeyi de çok güzel yapmışlar. Allah mutluluğunuzu artırsın diyoruz abi. Raşit abi içeride bir bidon gördüm.
Evet.
Ben buradan içeriye girmeyeyim. Bidona gücün yetiyorsa çıkar.
Boş bir dönem.
Uyanık abi. Vallahi uyanık, billahi uyanık. Memleket Gönen, ili Balıkesir. Devamlı cephede savaşır. Asla düşmez kimseye esir.
Emekli başkomiserim, yıllarca polislik yaptım onun için. Bizde her şey var. Yalnız basına bilgi vermek yasaktı bizde ama şimdi size açıldık.
Emekli başkomiser olduğunu vallahi bilmiyordum. Eyvallah değerli dostlarım. Şöyle bir adım öne geldim. Vallahi içeride ne çıkar... Ya Murat niye hareket çekiyorsun? Bir sürpriz yapacağız. Bu kameramanlarda da böyle hastalık var değerli dostlar ya. Ben konuşmadan hemen oraya bir dalıyor. Ne gördün?
Ben senin gören gözün.
Tamam. Bir çıkar bakalım emekli başkomiserim, ne var içeride? Bir görelim.
Vallahi Nevaleler işte.
Abi ne var?
Kullanacağımız eşyalar.
Yok o değil abi, hala anlamadı bak abi. Benim ilgi alanım ne abi? Abi ne var abi?
Bidonlar boş ya.
Ağır gibi çıkarsın.
Ha.
Ya Raşit abi orada bir şey var abi. Raşit abi. Raşit abi. Çıkar bakalım Raşit abi ya. Raşit abi. <laughs> Abi ya ben bidonu çıkar diyorum, mavi bidonu. Abi şu bidonu çıkar şunu abi, gözünü seveyim Raşit abi. Abi.
Zamanı geçti mi geç? Turşu
Abo, şunu da çıkar, onu da anlatsın annem. Abi turşuya bak, turşuya ha. Anam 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 anam. Oh.
zamanı geçti hemşerim ya.
Bozuldun bunlar. Bunu yiyebilir miyiz? Aa, açtım.
Yiyebilirsin.
Açtım.
Buyurun. Al, yiyebilir.
Bu ne turşusu?
Domates.
Dokunmasın bak bize.
Dokunmaz.
Yok ya.
Geçen senenin mi bu?
Evet. Organiktir efendim. Bu da düğlek turşusu karışık.
Ne turşusu?
Düğlek.
Cülek yani.
Ne? Kavun. Kavunun küçüğü. Küçüğü. Domatesler.
Küçük kavun mu bunlar?
Evet.
Bir de domates mi var?
Kestim de orada. Evet.
Allah Allah. Kavun turşusu yani bu.
Evet. Kavun turşusu.
Meşhur mudur burada anne?
Meşhurdur.
Bu da bildiğimiz domates turşusu değerli dostlar.
Evet.
E niye yemediniz? Orada niye duruyor bu?
Biz İstanbul'da yedik. Buraya yeni geldik.
Allah Allah, burada yiyeceksiniz.
Sıra gelmedi.
Evet.
Vallahi domates turşusu değerli dostlar. Balıkesir Gönenli ve KIRKLARELİ Kofçaz Elmacık Köylü annemin elinden domates turşusunu gömüyorum. Yoluma devam ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.